Ben Theta Healing eğitimi aldım ama ya tamamlayamadım ya da tamamlasam bile oradaki çalışmaları yapamadım, başarılı olamadım diyor. Bunun sebebi ne olabilir acaba?
Biz bu alana girdiğimiz anda bilinçaltımız bize diyor ki dikkat, burada bir şeyler oluyor. Kendine çalışma yapamıyor, başkasına yapamıyor, ilerleyemiyor.
Evet.
Eğitimleri aldı ama yarım kaldı. Bunun aslında altındaki sebep şu oluyor.
Hı hı.
Ruh amacını gerçekleştirmenin, eğer bir ruh amacın insanlara katkı olmaksa. Bunların yaradan tanım ve perspektifini evet diyen herkese yükleyelim ve atalarınızın yaşadığı deneyimlerle sizin bu zamanda yaşadığınız deneyimler arasındaki farkı bilmek ister misiniz?
Seray Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız bugün?
<laughs> İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün size izleyenlerden gelen bir soru sormak istiyorum.
Hı hı.
Yorumlarda çok fazla gördüğüm bir sorun vardı, ondan bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Bazı izleyenler şundan bahsediyor. Ben Theta Healing eğitimi aldım ama ya tamamlayamadım ya da tamamlasam bile oradaki çalışmaları yapamadım, başarılı olamadım diyor.
Anladım.
Bunun sebebi ne olabilir acaba?
Şimdi kendine çalışma yapamıyor, başkasına yapamıyor, ilerleyemiyor.
Evet.
Eğitimleri aldı ama yarım kaldı. Bunun aslında altındaki sebep şu oluyor, şifacılık blokajları.
Hı hı.
Yani şifacılık blokajları bizim atalarımızdan gelebiliyor, geçmiş yaşam deneyimlerinden gelebiliyor. Bazı yine korkularımız, hep zaten altında korkular, endişeler, kaygılar ama bunlar daha çok atalardan gelebiliyor.
Hı hı.
Çünkü geçmişte bir atamız şifacıydı, çok iyi bir şifacıydı ama başına olumsuz durumlar geldi.
Hı hı.
Belki sınır dışı edildi, belki şikayet edildi, belki insanlar onların işte üfürükçü olduğunu söyledi gibi gibi inançlar var aslında. Atalarımızdan bize aktarılmış olan, zaten elli jenerasyon geriye kadar bilimsel olarak kanıtlanmış D N A'mızda kayıtlı kodlar olduğunu artık bilim bunu zaten net bir şekilde ortaya koyuyor.
Hı hı.
elli jenerasyon ve ötesi. Düşünebiliyor musun? elli jenerasyon dediğimiz çok çok büyük bir yelpaze ve bilinçaltımızda milyonlarca, milyarlarca düşünce saniyede geçiyor. Şimdi başka bir konuya geçtim ama.
Hı hı.
<laughs> Ve e, bunun sadece saniyede elli altmış tanesi bilinçli beynimize geliyor.
Nasıl?
O yüzden arka planda o kadar çok şey çalışıyor ki şifacılıkla ilgili blokajlar çok güçlü çalışır. Çünkü orada öldürülmüş bir atamız olabilir. Başına ciddi işler, içeri atılmış, hapse atılmış atalarımız olabilir. Dolayısıyla da orada biz bu alana girdiğimiz anda bilinçaltımız bize diyor ki dikkat, burada bir şeyler oluyor. Bak yine şifacılık konularına girdik, başımıza iş gelecek gibi gibi bizi ya böyle şöyle oluyor aslında. Ya hastalanıyoruz Bir sonraki eğitime katılamıyoruz. Ya kendimize çalışma yapacağımızda mutlaka bir şey çıkıyor. Yani bir engel çıkıyor. İşte çocuğumuz varsa çocuğumuz uyanıyor. Eşimiz kalkıyor eve geliyor tam kendimize çalışma yapacakken. Ya da işte başkasına çalışma yapıyoruz. Yapacağız daha doğrusu. Sözleşiyoruz. O kişi diyor ki ya ben bugün müsait değilim. Bir şekilde biz bu alanda ilerleyemiyoruz. Aslında bunu yine biz yaratıyoruz. Çünkü bilinçaltımızda bu korkular var. Şifacılık blokajları aslında kazançları yine var bunların. Daha huzurlu olmak, daha dengede olmak, kendi hayatında ilerlemeye devam etmek. Ama aslında şifacılıkla beraber çok güzel kazançlarımız da var. Katkı olmak, paylaşmak, insanlara yardım etmek, destek vermek. O yüzden bu kazançları bazen alamıyoruz. Hayatımızda var edemiyoruz çünkü bu korkulardan dolayı. O yüzden yine burada yüklemeler yapacağız ama şundan da bahsetmek istiyorum. Theta Healing eğitimleri biraz süreklilik, devamlılık alanda olmayı ister, pratik yapmayı ister ve pratik yapamama nedenlerinizi önce kendiniz bir fark etmelisiniz. Yani bunlar şifacılık blokajları, ilerleyememe nedenleri. Sadece Theta Healing'de de değil, diğer tekniklerde de aynı şey söz konusu. Bir şekilde bu blokaj bizi durduruyor ve biz ne pratik yapabiliyoruz ne ilerleyebiliyoruz. İşte burada yapacağımız şey bu blokajları bulup dönüştürmek. Bununla ilgili benim mentörlük programım var. Yani burada biz, ben örnek kazmalar yapıyorum. Herkese birer kazma yapıyorum. Şifacılık blokajları ile ilgili, ilerlemeleriyle ilgili. Çünkü burada derinlerde ne var bunu görmek önemli. Mentörlük programında hem benden bir çalışma alıyor oluyorsunuz, hem de her buluştuğumuzda birbirinize çalışma yapıyorsunuz ve şifacılık blokajlarınız dönüşmeye başlıyor. Alanda olmaya devam ediyorsunuz. Birbirinize şifacılık blokajlarınızı kazdığınız için de zaten ilerlemeye başlıyorsunuz. En önemli şey alanda kalabilmek, ilerleyebilmek. O yüzden tekniği öğrenmek değil, devam ettirmek çok önemli. İşte burada bu mentörlük programını önerebilirim. üç aylık bir program oluyor ve bu üç ay içerisinde hem birbirinize katkı oluyorsunuz, hem benden çalışma alıyorsunuz ve açılımlar, çok ciddi açılımlar yaşıyorsunuz ki öğrencilerimden çok güzel dönüşler alıyorum. Bununla ilgili yine bir his yüklemesi yapalım. Katkı olmanın, destek vermenin, yardım etmenin, rahat, huzurlu olmanın, güvende olmanın, yaşam amacını gerçekleştirmenin, ruh amacını gerçekleştirmenin, eğer bir ruh amacın insanlara katkı olmaksa. Bunların yaradan tanım ve perspektifini evet diyen herkese yükleyelim. Korku, kaygı, endişe yaşamadan, ailenizin, atalarınızın inançlarını tutma zorundalığı olmadan da, onların olumsuz deneyimlerini tutmadan da onları onurlandırabilir, onları hatırlayabilir, Ve o soya ait olduğunuzu bilirsiniz. Onlara sadakat gösterebilirsiniz. Ve bu zamanda da hem şifacı olabilir, hem katkı olabilir, destek olabilir, fayda olabilir, hem de kendi hayatınızda huzurlu, rahat ve güvende olabilirsiniz. Bilmek ister misiniz? Evet diyen herkese gözlemliyor olacağım. Ve atalarınızın yaşadığı deneyimlerle sizin bu zamanda yaşadığınız deneyimler arasındaki farkı bilmek ister misiniz? O zamanla bu zaman arasındaki farkı bilmek ister misiniz? Çünkü o zaman geçmiş zamandı, başka bakış açıları, perspektifler vardı. Artık bu zamanda daha güvende olduğunuzu bilmek ister misiniz? Evet deyin, sizler için gözlemliyor olacağım.
Teşekkür ederim hem kendim için hem izleyenler için.
Rica ederim. Daha fazlası için yine sizleri burada bekliyor olacağız.